Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, hayata aklı selimle baktığımızda ikili bir gerçeklikle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Hak batıl, güzel çirkin, hayır şer gibi ikili bir çizgi. Bir tarafta hayrın akışı, diğer tarafta şerrin akışına tanık oluyoruz. Üstad Necip Fazıl'ın şiirinde ifade ettiği gibi, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Öyle diyordu Üstad. İnsan bu ikili çizgi içerisinde kendine bir yer ediniyordu. Bir o çizgide, bir bu çizgide olabilmek mümkün değildi. Zira çizgiler, yollar alabildiğine birbirinden uzaktı. Olabildiğince birbirlerine karşıydı. Temiz ile kir nasıl iç içe olabilirdi? Güzellikle çirkin nasıl uyum sağlayabilirdi? Nasıl ahenk kurabilirdi? Aydınlıkla karanlık nasıl bütünlük kurabilirdi? Olası bir şey değildi. Ama işin son noktası burası değildi. Doğruyla yanlışı, hayrı ve şerri ayırt etmek yeterli olmuyordu. Ayrıca yanlışın da iki yönü vardı, iki yöne ayrıldığını görmek gerekiyordu. Hepimize akıl nimeti verilmişti. Nimetlerin en büyüklerindendi. Aklımızı yanlış zeminlerde kullanmak, şer zeminlerde kullanmak da yanlıştı, şerdi. Bunun anlaşılması kolaydı. Bir de akıl nimetini kullanmamak vardı. Atıl bir konumda kalmak vardı. Durağan bir halde kalmak vardı. İşlevsiz halde bırakmak vardı. Bu da yine şerdi. Yanlış zeminlerde oyalanmaktı. Bunun da hesabı vardı, bunun da hesabı istenirdi. Devasa bir nimeti işlevsiz kılmak ne kadar acıydı. Bunca değerli bir nimetin boşa harcanması acıların acısıydı. Peygamber Efendimiz insanlar iki nimeti değerlendirme hususunda aldanmışlardır. Sağlık ve boş vakit buyuruyorlardı. Allahu Teala her insanı kabiliyetlerle donatmıştı. İnsan yüksek donanımlı bir varlıktı. Ayrıca her insanın kabiliyetleri farklı farklıydı.
Allah'ın ihsan ettiği akıl nimetini yanlış zeminlerde kullanmak vardı. Mekke'ye, Kabe'ye gitmesi gerekirken Roma'ya gidiyordu. Hem de bunu bile bile yapıyordu. Hayrı değil, şerri tercih ediyordu. Hakkı değil, batılı tercih ediyordu. Hayatın anlamına yönelmiyordu. Anlamsızlığı hayat olarak yaşıyordu. Anlamsızlığı, temelsizliği tercih ediyordu. Birinci aşama buydu. Bunu anlamak zor değildi. İkinci aşama vardı. İfade ettiğimiz gibi ikinci aşama akıl gibi devasa bir nimeti işlevsiz halde bırakmaktı. Aklın gürül gürül işleyişini neredeyse devre dışı bırakmaktı. Halk arasında şöyle denirdi: akılsız, akılsız adam, akılsız insan. Böylece aklını kullanmadığı dile getirilmiş olurdu. Bu ikinci çerçeveydi. Acınası bir durumdu, acıklı bir haldi. Bir de üçüncü aşama vardı. Aklını kullanıyordu. Aklını dolu dizgin kullanıyordu hem de. Bu büyük nimeti değerlendiriyordu. Bu büyük nimetin kadri kıymetini biliyor ve istifade ediyordu. Bu güzel olandı, bu istenendi. Bu olması gerekendi. Nimetin işlevini görmesi gerekiyordu ve bu da yapılıyordu. İstenen yapılıyorsa mesele tamamdı denilebilir miydi? İşte tam bu noktada sorulması gereken bir soru vardı. Tamam yapılıyordu ama kimin için yapılıyordu? Akıl nimeti işliyordu, akıl nimeti değerlendiriliyordu ama kimin için, kimin adına? Konunun şah damarı burasıydı, konunun ruhu burasıydı. İnsanın kazandığı ya da kaybettiği en önemli nokta burasıydı. İnsan akıl nimetini ve bütün nimetleri Rabbinden bilirdi. Mülk O'nundu, varlık bütünüyle O'nundu ve sadece O'nun adına değerlendirilirdi. Onun adına istihdam edilirdi, Onun adına istifade edilirdi ve daima O'na hamd edilirdi. Kulun konumu hamd makamıydı. Bütün varlığıyla O'na aitti. Bütün varlığı O'ndandı. Onun yaratmasıydı, Onun yaşatmasıydı. Peygamber Efendimizin dualarına baktığımızda bu hakikati olanca berraklığıyla görüyorduk. Efendimizin yemek sofrasında yaptığı duaları hepimizin bildiği bir duaydı. Şöyle dua ediyorlardı Peygamber Efendimiz: bize yediren ve içiren ve bizi Müslüman kılan Allah'a hamdolsun. Hamdımız öyle bir Allah'a ki bizi yediriyor, içiriyor ve bizi müminlerden kılıyor. Beden denilen devasa bir sistem vardı. Çalışmasının sesini duymak mümkün olsaydı hayat çekilmez olurdu. Bu sistemi çalıştıran kendimiz değildik. Bir başka insan da değildi. Bir başka güç de değildi. Hiçbir varlığın gücü bunu başaramazdı. Bu varlıkların gücünü aşan bir şeydi. Bu ancak ilmi sınırsız ve sonsuz olan, bu ancak kudreti sınırsız ve sonsuz olan Allah'ın işiydi. Onun gücüyle, onun ilmiyle olandı. Bütün varlıkları var eden O'ydu. Tüm varlıkları yaşatan Allah'tı.
Kul bunu anlayandı, idrak edendi, fark edendi ve kul derin bir şuurla, derin bir bilinçle hamd makamında olurdu. Rabbine hamdini takdim eder, Rabbine şükrünü sunardı. Varlıkların durumu bu denli berrak iken, insanın durumu bu denli açıkken, insan kalkar da akıl nimetini kendi adına değerlendirirse, akıl nimetini kendinden bilirse, akıl nimetini kendine mal ederse, işte bu yöneliş karanlığa olurdu. Bu gidiş karanlığa gömülmek olurdu. Bu gidişle nurun tecellisine kendisini kapatırdı. Bu gidişle nur-i ilahiden uzaklaşırdı. Önce kendi iç dünyasını karartırdı. İçine karabasanlar çökerdi. İç dünyasına kasvet çökerdi, karanlık çökerdi. Bütün varlıklar ona aynalık yapardı. Tüm varlıklar Rabbi Rahim'imize işaret ederdi. Müminler Rabbu Teala içlerinde duyandı. Kalplerinde hissedendi. Kalplerinde için için onu zikredendi. Ona muhtaçlıklarını bütün varlıklarında hissedendi. Ama nefsinde binbir oyunları vardı. Bu oyunlara düşmemek için Rabbu Teala sığınmamız gerekirdi. Bütün kalbimizle ona yönelmemiz gerekirdi. Peygamber Efendimiz öyle dua ediyorlardı. Allah'ım, gözümü açıp yumana kadar dahi olsa beni nefsimin yönetimine bırakma. Nefs hayatı kendi adına yaşansın isterdi. Nefs kendini ön planda tutulsun isterdi. Nefs her dem ben, ben derdi. Nefs hak namına yapılan halleri bile parçalamak isterdi, parçalamak ve kendine mal etmek isterdi. Nefs sürekli kumpaslar içindeydi, sürekli pusudaydı. Bu nedenle her dem Allah'a sığınmak gerekirdi. Mümin bilirdi ki hayat Allahu Teala için yaşanırdı. Yapılanlar Allah adına yapılırdı. Böylesi büyük bir gayesi vardı müminin. Değilse hayat telef edilmiş olurdu. Nefsin hevesleri uğruna koca bir hayat kurban edilmiş olurdu. İnsanlardan itibar görme adına, insanların ilgisini çekme adına, insanların gönlünde yer etme adına koca bir hayat telef edilirdi. Oysa hayatın sahibi Allahu Teala'ydı. Bu hayat Allah için yaşanırdı. İnsan bundan gaflet eder de nefsi adına ya da insanlar adına hayatı yaşamaya yönelirse kendini telef etmiş olurdu. Efendim hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.